Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sahte numaradan ücretsiz mesaj gönderme tool'u yazacağız. Şimdi öncelikle kullanacağımız modül Python'a yüklü olarak gelmeyebilir. Bunun için terminal kısmımızı açıp pip install deyip kullanacağımız modülümüzü yazıyoruz. Ben de yüklü olduğu için yüklü olduğunu söyleyecek ama sizde successful tarzında bir mesaj göndermesi gerekiyor. Terminal kısmını kapatıyorum. Öncelikle kullanacağımız modülü projemize dahil ederek başlıyorum. Daha sonrasında projemin çalışması için bir while döngüsü açarak burayı true olarak veriyorum. İlk olarak kullanıcıdan iki tane input girişi alacağım. Bunlardan bir tanesi mesajı göndereceğimiz kişinin numarası, bir diğeri ise mesajımızın içeriği olacak. Daha sonra buradaki gönderilecek numaranın veya mesajın boş gitmemesi için bir if döngüsü açarak eğer boş verildiyse while döngüsünün kırmasını söyleyeceğiz. Biz şimdi kendi IP adreslerimize günlük olarak bir adet random numaralardan oluşmuş bir telefon numarası alabiliyoruz. Bunun içinse TextPal dediğimiz bir site üzerinden alacağız. Bunun API'sini kullanmamız gerekiyor. Şimdi o API'yi oluşturuyoruz.
Şimdi buradaki API'den bizim için istenilen parametreler, bunları oluşturuyorum. Yukarıda oluşturmuş olduğum, yani kullanıcıdan girmesini istediğim parametreleri alıyorum. Format yardımıyla. Bir diğeri de mesaj. Bu API'yi kullanırken bizden bir de key istiyor. Bu key'e direkt text yazmamız yeterli oluyor. Şu an API'mizi oluşturduk. Bu API ile beraber print yardımıyla gönderdiğimiz bilgilerin ulaşıp ulaşmadığını, gerçekleşip gerçekleşmediğini sonucunu döndüreceğiz. Bunu da yine if kontrolüyle gerçekleştireceğiz. Şimdi else komutlarımı yazacağım. Bu komut da benim için başarısızsa sonucunu döndürecek.
Daha sonrasında bu komutu while döngüsünde oluşturduğum için kullanıcıya bir çıkış işlemi yaptıracağım ya da eğer bir proxy kullanıyorsanız ya da VPN kullanarak IP adreslerinizi değiştiriyorsanız bu text field'de istediğiniz kadar random telefon numarası oluşturabilme hakkına sahip olacaksınız. Şu an bu kod sadece bir kere çalışacak çünkü ben IP adresimi değiştirmeyeceğim ama siz bunu değiştiriyorsanız çıkma işlemini gerçekleştirmek için kullanacağız. Bunun için de C komut diye bir C adında bir değişken oluşturuyorum ve kullanıcıdan çıkıp çıkmak istemediğini, devam edip devam etmek istemediğini soruyorum. Şurada bir tek tırnak unutmuşum. Daha sonra kullanıcı eğer C'ye basarsa işlemi sonlandırmasını ve çıkmasını söylüyorum. Bunu da tabii ki de while döngümüzü kırarak gerçekleştirmesi gerekiyor. Else için ise pass yazıyorum ve döngüm tekrar çalışıyor. Kodlarımız bu kadardı. Programımızı kısaca tanıtacak olursak request modülümüzü import ederek, yani projemize dahil ederek başlıyoruz. Sonra bu programımızın birden fazla kez çalışması için while döngüsüne sokuyoruz. Kullanıcıdan iki tane parametre alıyoruz. Bunlardan bir tanesi mesajı göndereceğimiz kişi, bir diğeri ise göndereceğimiz mesaj. Bunları gerçekleştirirken TextPal adındaki API'yi kullanacağız. Bunun API formatı için bize bir telefon numarası, bir mesaj ve bir key gerekiyordu. Burada API işlemini gerçekleştiriyorum. Bir üstteki if bloğu içerisinde ise boş yazıldığı zaman while döngüsünü kırmasını ve programı sonlandırmasını söylüyorum. En son olarak buradaki işlemleri gerçekleştirdiğimde başarılı ya da başarısız formatında bir çıktı vermesini söylüyorum. Dediğim gibi normalde IP adreslerinizi değiştirerek TextBar üzerinden istediğiniz kadar random telefon numaraları alabiliyorsunuz. Bu yüzden de while döngümüzden istediğiniz zaman çıkmanız için de bir C komutu oluşturarak while döngüden çıkışını sağlıyorum. Şimdi projemizi kaydedip çalıştıracağız. Göndereceğimiz numaranın başına 9 koyarak yazıyoruz. Şimdi ben bir uydurabilirsem. Daha sonra göndereceğimiz mesajı yazıyoruz. Şu an bana işlem başarısız dedi çünkü ben bugünkü hakkımı kullanmıştım. Siz bir proxy kullanarak ya da bir VPN yardımıyla kendiniz istediğiniz kadar gönderebilirsiniz. Daha önceden denemiş olduğumuz, gönderdiğimiz mesajı da yine videonun bir köşesine koyarız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.